Geçay! Hadi.
Atlıyor pezevenk bize.
Bak ne yapıyor? Yolu kapatıyor. Vallahi İnekler de bir değişik.
Allah. Oo, bir sürü inek var bakın. Şurada da var. Abu düşecek üstümüze şimdi.
Manışlar mahallesiymiş burası. Abi yukarıdan geliyorlar ha.
Çekiyor bayram. Ana nasıl düşecek lan o?
Aa.
Yolu kapatıyor, yavrusu geçiyor önce.
Vay be. İşte bunlar.
Aa bayram.
Aa, sarıları güzel etli olur.
Güzel olur.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir köyümüz var. Köyümüze geldik. İşte anneannemin mezarlığına uğradık. Şimdi dedemin sevgili evine geleceğiz. Burada bir çeşme var. Çeşmede hayaletler oluyor bazen geceleri. Cinler oluyor. Öyle söylüyorlar. Ben de onların yalancısıyım. İşte Allah neymiş de gece çıplak kadın hayalet yani. Burada yıkanıyormuş. Şimdi suyu göreceğiz. Nasıl bir çeşme bakın. Evet. Buradan suyumuzu içeceğiz. Allah'ım ne güzel sevgili kuluyum. Ezan da kunuyor. Allah kabul etsin. Oh. Yayla suyu yemin ederim. Buz gibi 10 derece düşüyor. Şimdi dedemin evinde görüşürüz. Şirin dedemiz gelmiş. Sıcakta oturup duru. 40 derece hava var. Şirin dedeme dondurma götürün benim.
Hadi götür de verelim.
Selamun aleyküm. Şirin baba ne yapıyor? Al dondurma. Ya iyi be ya. Sıcakta kurumuş bak elleri. İyiyim sen nasılsın? Mehmet Sarı'nın torunlarıyız biz.
Bekçinin torunlarıyız. Bekçinin.
Yok.
Ya torunlarıyız Mehmet'in.
Mehmet Sarı'nın.
Kimin nesi?
Mehmet Sarı.
He. Torunu.
He.
Havananın mı?
He.
Ben Meral'in, o Havana'nın. O Havana'nın, ben Meral'in.
Sen Havana'nın.
Ben Meral.
Ben Havana. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Afiyet olsun.
Güle güle.
Kulakları ağır duyar dedemin. Evet. İşte dedemin bahçesi. Ta dedem orada. Bir şeyler ekip duru.
İşte manzara. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Müthiş bir manzara. Güneş batışında mangal keyfi. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi dedemin kocaman bahçesine geldik. Burada tavukları var. Şimdi keçilerin yanına gidelim. Birazcık da besleyelim arkadaşlar. Keçi! Gel bir bakalım bir. Şunlara bir bak, şunlara. Aynen. Aynen. Yalıyor. Bu çocuğuma benim. Ay, elimi yaladın lan. Oğlum bu siz. Ya of, vallahi bahçeli evim olsa yemin ederim beslerdim. Süper ya. Karşıdaki komşumuz da çok iyi. Güneş de tepeden vuruyor. Değil mi? Eskiler. Nasılsın? Ya bu kim ya diyor şimdi bana. Hı? Evet. Geliyoruz burada. Bir şeyler dikmişler. Olacak bunlar. Yer yer ot, böcek, çok güzel ya. Süper arkadaşlar ya. Nefes aldım bir. Müthiş ya. Şuraya bir bak. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şu karşıdaki dağlara bakın ya. Bakınca insan bir ferahlıyor nedense. Ta karşıda ev varmış boy. Şurada da okul var. Hemen çatısı gözüküyor. Okul. Şunlar mısırlar. Odunlarımız. Müthiş ya. Evet, bir sonraki videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Olmuyor. Şöyle koyalım mesela. Ay.
Ah, neyse. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz köy videosunu bir dahakine tekrar gelirim. Lütfen şu doğal ortamı lütfen beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Çok güzel videolarla geleceğiz. Pes etmedik. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bye bye.